Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok pratik bir yemek olan fırın poşetinde sebzeli et tarifi vereceğim. Şimdi lafı fazla uzatmadan malzemelerimize geçelim. Yarım kilo kuşbaşı doğranmış dana etimiz var. Bir orta boy soğan, 2 diş sarımsak, bir domates, büyük boy domates, bir kaşık domates salçası, bir çay bardağı zeytinyağı, 3 tane sivri biber, 4 patates, 2 orta boy havuç, tuz ve baharatlar. Bu yemeğimizde herhangi bir ön pişirme yapmayacağız. Tüm malzememizi çiğden bir kabın içerisinde güzelce birbirine yedirip fırın poşetimizin içine koyacağız. Bu malzememize ek olarak içine hepsini karıştırdıktan sonra bir çay bardağı soğuk su da ilave edeceğiz. Yemeğimizin hafif sulu olması için. Baharat olarak ben kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, biraz kimyon ve kekik kullandım. Siz arzu ederseniz kendi damak zevkinize göre köri ya da başka herhangi bir baharat da ekleyebilirsiniz. Bu karışımı fırın poşetine alıyoruz. Ben 2 poşet kullandım. Daha sonra poşetlerimizi fırın tepsisine koyuyoruz. Üzerlerini kürdanla deliyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derece fırında yaklaşık 40 dakika pişiriyoruz ve afiyetle yiyoruz. Abone olmayı unutmayın lütfen.